Beni kurtar beni. Ya ne yapıyorsun? Evine gireceğiz. Ya hayır, ebeledim ya. Doğru. Evet. Ömer ne oynuyorsunuz?
Evet. Zımba oynuyorlar.
Ben de oynayabilir miyim?
Ebelendi, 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 ebelendi. Yakala. Evet, tamam.
Kurtar beni. Zımba. Ay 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 ay.
Ayağını yere değdirdi. Kimse görmedi.
Elif çıktı öğretmenim.
Devam. Çıkma çizgiden.
Öğretmenim. Beni çekmiyor musun? Ne
Ayağını yere değdirdi. Ayağını yere değdirdi. Ayağını yere değdirdi. Vur. Koş kız, koş yerine. Yuvana koş, yuvana. Yuvana koş. Koşarak gir yuvana. Tamam.
Ömer ben oynayayım.
Vur, vur, vur. Tamam. Vurun Ahmet'e, vurun Ahmet'e. Ahmet öyle yaparsan burasıya gelirler, yakalarsa gelirler. Evet. Kaç. Kaç. Ebeledi, ebeledi, ebeledi ama siz görmüyorsunuz. Ebeledi. Evet, yoruldun değil mi? Nefes al, nefes al. Kaçın, kaçın, yaklaşmayın ebeler. İbrahim Sait girin oynayın.
Ben de oynayabilir miyim?
Gir oyna. Evet, değdirdi, değdirdi ayağını. Ayağını değdirdi ya. Haydi bakalım. Aha yakaladı. Sen değil, bu, vurun, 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 vurun. Ha. Girersen ceza alırsın. Ebe de. Bak. Aha ebeledi Salih. Salih ebeledi.